Spor'un çok kendine özgü, çok kolay tarif edilebilir, özgün bir oyun stratejisi var. Ligin bu müsabakaya gelene kadar en fazla isabetli pas yapan takımı, en yüksek pas isabeti sağlayan takımı, en çok kenar ortası yapan takımı. Mesela o gözden kaçtı. Bunlar konuşuluyor ama pas isabeti ve ayrıca rakip yarı alanda en fazla pas yapan oyuncu da Süper Lig'de Alanyaspor'un stoperi Furkan. Yani Alanyaspor'un stoperi, genç stoperi, Türk stoperi Furkan. Süper Lig'in şu anda rakip yarı alanda en fazla isabetli pas yapan oyuncusu. Bu da Alanyaspor'un zaten stratejisini tarif eden bir şey. Yani bir stoperin, Alanyaspor'un stoperinin ligin rakip yarı alanda en çok isabetli pas yapan oyuncusu olması. Tabii ki bunun avantajları, dezavantajları söz konusu. Zaman zaman avantajlarını yaşıyorlar. İşte Antalyaspor maçında mesela oyunu rakip yarı alanda yığdılar ve kazandılar. Ama zaman zaman dezavantajlarını yaşıyorlar. Eğer rakipleri sağlıklı bir önde baskı yaparsa, organize bir önde baskı yaparsa, cesur bir önde baskı yaparsa, çıkamazlarsa oradan, pas kanallarını kapatırlarsa da basit hatalar yapıyorlar ve goller yiyorlar. Şimdi Alanyaspor'un iki, daha doğrusu Farioli takımlarının iki önemli oyuncusu vardı. Karagümrük'teyken Biglia, Alanya'da geçen sezon Novais. Bunlar bu stratejinin anahtar oyuncularıydı. Bu çıkışlarda zaman zaman zorluk yaşıyorlar ama orta sahadan ön libero Biglia merkezden geliyordu. O ilk topu alıyordu. Sırtı dönük oyunu kuruyordu. Karagümrük'teyken çıkartıyordu Farioli'nin takımını. Geçen sezonda Novais, Braga'dan kiralık olan ve anlam veremedim yani Novais neden Türkiye'de kalmadı? Alanya ya da başka bir takım Joao Novais'i almadı. Bence geçen sezon en flash isimlerinden biriydi. Novais geliyordu, o topu alıyordu merkezden. Sırtı dönük oyun kurmayı beceriyordu ve Alanya'yı sıklıkla çıkartıyordu. Şimdi öyle bir oyuncuları yok. Bu sezon bu anlamda sıkıntı yaşıyor ve dün ilk 45'te büyük sıkıntı yaşadılar. İlk 45'in sonunda, bak ben kırmızı kartla bölmüyorum, 45 dakika diyorum. Çünkü 10'a 11 iken de Galatasaray 45'e kadar aynı stratejiyi sürdürdü. Şutlar 11'e 1 ilk yarının sonunda, kornerler 5-0 ve Galatasaray 45'e kadar o dominant oyununu, üstün oyununu, presli oyununu sürdürdü. 32 ile 45 arası, yani 11'e 10 iken iki pozisyon var. Presle yine kazandıkları. Ben onları istedim zaten de. Bir tanesi 38'de Torreira'nın baskısıyla, bir tanesi 45'te Torreira Oliveira baskısıyla, yani 10 kişiyle Galatasaray presi sürdürdü 45'e kadar. Ve ilk yarı sonunda sezonun en iyi futbolunu, kesinlikle sezonun en iyi futbolunu oynamış. Soyunma odasına da haklı bir 2-0'la giden, hatta daha fazlasını atmadığı için şanssız olan bir Galatasaray vardı. Şimdi tabii ki maçın ikinci yarısına çıkarken 11'e 10'sanız bazı vidaları sıkmanız normal.
Aynı yüksek pres seviyesiyle 90 dakikayı çıkaramayacağınız o da ortada. 45'i çıkarabilirsiniz ama 90'ı çıkaramayacağınızı hesap edebilirsiniz. Ama şunu da unutmamak lazım. Dünyada ilk 10'u 11 oynayan takım Galatasaray değil, son takım da Galatasaray olmayacak.
Elbette.
Beşiktaş Alanyaspor maçında da bunun altını çizmiştik. Beşiktaş 3-1 ile gitti devre arasına. Tabii ki aynı presli oyunu, aynı yoğun oyunu sürdüremeyecekti Valerien Ismael'in talebeleri. Ama çok çekinik değişiklikler yaptı. Çok resesif değişiklikler yaptı ikinci yarıda ve Alanyaspor'un zaten kuracağı baskının dozajını artırdı. Maç 3-3'e geldi, 4-3'e de gelebilirdi. Yani Alanyaspor zaten tabii ki ikinci yarı üstüne oynayacaktı Beşiktaş'a karşı. Ama Valerien Ismael yaptığı değişikliklerle Farioli'nin ekmeğine yağ sürdü. Dün de Okan Buruk adeta Valerien Ismael'in bir tekrarını izletti bize. Valerien Ismael'in Beşiktaş Alanya maçının tekrarını izletti. 70. dakikadaki değişiklikleri özellikle. Öncesini demiyorum. Ama 70'te Emin'i stopere, Abdülkerim'i artık sol stoper diyebilirsin, sol bek diyebilirsin. Duruşuna göre değişti. Abdülkerim'i sola, Berkan'ı orta sahaya aldı. Hücumdan Rashica'yı çıkarttı. 3 yerine 2 hücumcuya çevirdi. Ve Galatasaray 70'ten sonra tamamen mahkum bir oyun oynadı. Ha diyebilirsin ki 10'a 11 ne yapabilirdi? Şunu yapabilir. Bu değişiklik, yani Galatasaray'ın sahadan bir tane top tutan oyuncusunu çıkarıp bir tane savunma oyuncusu sokması şu demek. 70'ten sonra ben topa sahip olamayacağım. Ben ayağıma gelenleri sadece uzun vuracağım. Alanyaspor atak sürekli sağlayacak. Atabilirse atamayacaksa atamayacak. Bunu 80'de 85'te yaparsan bu değişikliği anlarım. Ama 70'te yaptığın zaman 20 dakika artı uzatmalar, 25 dakika zaman var. Ve karşında çok kaliteli bir takım var. Ve Farioli'nin de çok doğru değişiklikleri var. Yani sen yanlış değişiklik yaparken takım vitesini gitgide gitgide küçültürken karşı tarafında da Farioli önce ne yapıyor? Sol tarafı değiştiriyor. Sol bek Balkovic, sol açık Oğuz yapıyor. Sol taraftaki sorunu çözüyor. Zaten Balkovec'in 4 tane harika şutu var ikinci yarıda. Sol bek oynuyor. Sonra ne yapıyor?
Oğuz da muazzam oynadı.
Sol açık Oğuz da zaten çok önemli bir oyuncu. Ki santrfor da oynuyor Oğuz. Yani çok özellikli genç bir forvet. Sonra ne yapıyor? Fer'i stopere çekiyor. Dörtlü savunmaya Leroy Fer'i. Dumbe'yi merkeze koyuyor. Hem Fer oyunu artık 3. bölgeye kadar taşıyor. Artı sağ beke de Pereira'yı ekledi. Yani yeni savunması Pereira, Fer, Furkan, Balkovic. Yeni savunması artık 3. bölgeye kadar geldi Alanya'nın topla beraber. Dörtlü savunma 3. bölgeye kadar geliyor. O kadar kaliteliler ki. Ve orada tabii ki sana pas üstünlüğü kuruyorlar çünkü 11-10'lar. Alanya bunu yaparken, Farioli bunu yaparken senin yapabileceğin şey, yani ekstra yapman gereken şey topa birazcık sahip olmak, birazcık. Tamamen topu rakibe vermek değil. Topa birazcık sahip olmak için de bu kadar defansif olmamalı hamlelerin.
Tabii ki Alanya senden daha fazla sahip olacak topa. Tabii ki daha fazla isabetli pas yapacak. Tabii ki daha fazla pozisyon bulacak ama bu demek değil ki düğmeyi kapatmak ya. Düğmeyi tamamen kapatıyorsun. Diyorsun ki tamamen sen oyna 70'ten sonra. Valerien Ismael'in Beşiktaş'ta aynı hatayı yaptı. 70'ten sonra Okan Buruk'un Galatasaray'da yaptı. 70'e kadar yine Galatasaray nispeten iyiydi. 45 dakika süper. Sezonun iyi Galatasaray.
Muhteşem.
45 ile 70 arası kabul edilebilir bir vites küçültme. Ama 70'ten sonrası kabul edilemez. 70'ten sonra aşırı. Şanzıman arızası yaptırır bu kadar. 5'ten 1'e alırsan vitesi. Şanzıman arıza yaptıracak bir vites değişikliği bu.